İki hamur. Biri beyaz, biri siyah. Siz hangisini beğenirsiniz bilmiyorum ama şahane bir ay çöreği olacak.
Ne olacak sizce? Ay çöreği olacak.
Evet, hadi başlayalım. Ama bu hamuru bana anlatın hemen.
Hadi başlayalım.
Daha doğrusu kopyanız var, ben onu okuyayım.
Anlatalım.
Her zamanki gibi kopya yazıp geliyorlar. Okuyayım mı ustam?
Okuyalım.
1 kilogram un için 2 tane yumurta, 200 gram yağ, 1 su bardağı şeker, 20 gram maya, yaş maya mı?
Şeker. Yaş maya.
2 su bardağı da su. İç malzemesi de kek kırıntıları ya da bisküvi, kuru üzüm, kakao ya da çikolata.
Bisküvi kırıntısı da olabilir. Çikolata. Üzerine yumurta, susam.
Ve nasıl yapacağız? Hemen gösterin bana.
Tamam.
Bu hamur bekler mi?
Bu hamur bekler mi? Yani
Ne kadar bekler ki? Yani onu mu soruyorsunuz? Bekler mi demek ne demek?
Hayır hayır, yani bu bekleyen bir hamur mu?
tabii bu da beklemesi gereken bir hamur.
Bunun da beklemesi gerekiyor.
Yani bunu daha doğrusu yoğurduktan sonra değil de yaptıktan sonra bekletmek gerekiyor. Dinlendiğinde daha güzel olur. Bir 10 dakika, 15 dakika.
Peki bunun kahverengisi için, yani kakao iç malzemesi için.
İç malzeme diyoruz biz ona. Mesela daha çok tatlı, tuzlu da olur da poğaça, kek, bisküvi onları çöpe atmayın. Pasta yaparken kenarlarını illa kesiyorsunuz, kırıntı oluyor ya, ya da yenmeyen. Onları çöpe atmayın. Yumurtanın beyazıyla ama yumurtanın akıyla biz onu yoğurduk. Belki onu yayında söyleriz dedik, yazmadık.
Söyleyin söyleyin şimdi işte.
Tamam. Yani üzüm, iç malzemede ne varsa çikolata, kek kırıntısı, biraz da kakao ile karıştıralım. Yumurta beyazı ile, onun tabii yapıştırıcı özelliği vardır ya. Yoğuralım. Hamur gibi olsun. Evet, hamur işte gördüğünüz iç hamur.
Ama onu yumurtanın beyazıyla yaptınız, öyle mi?
Tabii tabii yumurtanın akıyla yoğurduk.
Evde kalan kuru yemişler. Eğer bayatlamış kekiniz varsa onu da koyabilirsiniz.
Asla çöpe atmayın. Küçük küçük 80 gram. 80 gram hamurlarımız. Okey.
Hepsi denenmiş, yapılmış tarifler. Vallahi bayıla bayıla ay çöreği alıp yiyenleri görüyorum. Niye evde kendimiz yapmayalım? Üstelik değiştirebilirsiniz, farklılaştırabilirsiniz.
Hı hı.
Çok daha keyifli hale getirebilirsiniz. Tarifleri, farklı bir tarif varsa elinizde lütfen bizimle paylaşın. Biz de şeflerimize yaptıralım. Burada hep beraber görmüş olalım. Ne yapıyorsun Raif Usta?
Hamur işi ne varsa yapabiliriz. Hamur işi.
Hamur olsun, bizden sorulsun.
Evet.
Var mı ötesi?
Bizden sorulsun. Her şey yaparız Kezban Hanım. Bize bir tarif verin, yapalım haftaya.
Tamam şefim tamam. Sen yapıyorsun maşallah, güzel yapıyorsun hamur işini.
Tamam mı? Baklava mı yapacaktık? Bir şey yapacaktık seninle biz.
O şey çok hoşuma gitti beze yapışın.
Kimin? Zahide Hanım'ın mı?
İkisini birden yapıyorsun senin.
Beni mi?
He.
Ben de zannettim de
Zahide Hanım yapamıyor.
Sen de güzel yapıyorsun Zaydan, böyle iki eliyle
sevindiydim.
İki elimle.
yuvarlıyor böyle. Bak
Şöyle
Ama bir
fazla.
şöyle mi?
He he.
Kız ben de yaptım onu ama bak.
bak olmuyor ki. Bak iyi bak, iyi bak, açık.
Niye olmasın?
Küçük parmakların içine doğru bükeceksin.
Eller açık. Geçen hafta öğretmiştim.
Şöyle şöyle.
Ha.
Şöyle bak. Bak bak şöyle bak.
Peki şöyle hızlanalım işte.
Şöyle. Süper.
Ben sizin gibi yerde yapmıyorum. Ben bunu elimde açıyorum.
<laughs> Pideciler gibi.
Evet, böyle daha güzel geliyor bana.
Bizde cantık olur, cantık. Bir gün yapalım mı cantık? Bursa cantığı.
Aa, yapalım. Bursa cantığı.
Burs.
Cantık.
Aa,
Evet.
Evet.
üstü açık yuvarlak pideler. Doğru mu?
Doğrudur.
İstanbul'da uzun olur, bizde yuvarlak olur.
Vallahi isterseniz Hindistan cevizine, isterseniz çikolataya batırın. Şu iç harcı var ya, şu. Bu zaten efsane. Bu başlı başına bir tatlı aslında. Biz iki tatlıyı karıştırmış olduk burada bir taraftan.
Zahide Hanım hepsini bitirecek galiba.
Nasıl? İşte size yardım ediyorum.
Tamam.
Hem ben de öğreniyorum.
O olmaz hemen. Dinlenecek öyle hamur.
Heh.
Hamur işleri dinlenecek. O aceleye gelmez.
Hamura ne zaman başlamak lazım?
Olmaz. Olmaz o.
Gün içinde biraz daha uzatmam lazım.
Gün içinde sabah namazını kılıyorsun. <laughs> Ondan sonra hemen hamur.
Aa, o kadar erken mi hemen?
Ya erken derken yani bir saat öncesinde hamuru yapacaksın, dinlenecek.
Hı.
Dinlendikten sonra işleyirken de tabii biraz bekleteceksiniz.
İşte ay şeklinin, ay çöreğinin özelliği bu.
Evet.
Kenarları şişkin, ortası şişkin ama kenarları ince.
Evet. Dinlenecek biraz Zahide Hanım.
Tamam, benimki bayağı ay oldu.
Kız biraz dinlenecek, yoksa olmaz o.
E tamam, dinlensin işte burada.
O şişkin oldu. Orada dinlenmez. Burada dinlenecek.
E siz koyuyorsunuz, ben koyunca niye olmadı?
Çok şişkin oldu. Olmadı, bu dinlenmesi lazım. Topluyor sizinki.
Ha evet.
Tabii bu dinlenecek.
Duracak böyle yani.
O dursun orada. Bu dinlenenlerden 5 dakika dinlenecek.
5 dakika mı, ne kadar dinlenecek?
Buradan yapın.
Ya bana bir şey yaptırmıyorlar.
<laughs> Ya hepsini sen yaptın bugün.
Ha. Olur mu canım? Bana var ya şu kadarcık bir yer bıraktınız şurada. Sen geç bakayım şurama, ortanıza geçeyim.
Hakikaten sıkıştık. Kız vallahi.
Aa.
<laughs> Tamam.
Vallahi dur. Yapasım var diyorum, seviyorum diyorum. Heh.
Bence sizi kıskanıyor.
Vallahi öyle, bana yaptırmamak için.
Sizin burada şefe ihtiyaç duymayacağınızı düşünüyor.
Ha, ben yaparsam şimdi beni çağırmazlar diye. Olur canım, başımızın üstünde. Bütün şeflerimizi seviyoruz.
Dinlendi mi? Dinlendi mi?
Bir 15 dakika dinleniyor.
Dinleniyor.
Sonrasında
Hani bir tane yapamadınız. Bir tane olmadı. Bir tane. Zahide Hanım buraya bir tane.
yardım ediyoruz size.
<laughs> Hani.
Hasan Usta, siz iki kişi yapamadınız.
Buyurun.
Zahide Hanım tek başına yaptı maşallah.
Bak.
Yaşa kuzum benim.
Sizi yalnız bırakmıyor.
Görüyor musun? Evet, benim kızlarım bilir.
İkimiz Zahide Hanım kadar olamıyoruz. Tamam, koyalım. Koydum hadi.
Hadi fırına gönderelim artık.
Yumurta. Tamam, yumurta.
Çok güzel, çok lezzetli.
Yumurta sürelim.
Bunlar 180 derecede.
Ay çöreği yaptık fakat bu ay çöreği biraz şekli değişik oldu bunların. Hatta bence daha güzel oldu. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şu kahverengileri göründüğünde bence daha böyle alacalı, daha güzel oldu.
Bunu da şöyle yerleştirmeyeyim.
Ama bak şimdi mayalanacak ya, onlar hep birbirine yapışacak.
Nasıl yapacağız? Yazık günah, fırına girecek o kadar.
Bunu koymuyor. Yazık derken öbür tepsiye koyarız.
Ha, tam ikinci tepsiye, o zaman bunu da alayım.
İkinci tepsiye koyarız. Yapışır valla.
Peki fırına gidiyor o zaman. Hadi bakalım.
Nasıl görünüyor ay çörekleri?
Güzel görünüyor. Pişince göreceğiz asıl ay çöreklerimizi. Hepsini final masamızda göreceğiz. 180 derecede kaç dakika?
15 ile 20 dakika arası.
15 ile 20 dakika arası. Hemen de oluyor yani. Bunları biz böyle hazırladık. Misafir geldiği anda bile koysak sıcak sıcak fırından çıkar, koy önüne, desin ki Allah'ım sana geliyorum. Bu ne lezzet, bu ne maharet. Şimdi fırına götüreceğim ama tariflerimiz bitti sanmayın. Sakın kağıdı kalemi de bırakmayın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.